What are you doing? Secret, where are you going? Secret. Lying in my bed. Why are you sad face? What? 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 My face very bad? You say me? Oh my god. You don't like me? Oh my god. Aman tanrım. Aman tanrım. I don't bad. Mad. I like, I happy, but her very hot and my No, no, no. I don't cry. <laughs> I don't cry. Hey baby. Yeah. Ah, you write me Instagram, wait. I'm very hungry because you are boyfriend have. I see your TikTok video. You write me what writing? I don't understand. Very much writing me.
You say me stop, stop. You say me I'm very bad. I that time is so stressed because I am broken. That's why. Your old boyfriend, you, I angry you, I broken you. Kalbim ağrım ağrım, hareket edemiyorum kolayca. You say me my heart pain pain pain, can't move on easily because I like your dance, I love you, I like you, but you video talking boy, your boyfriend, but you are now very good, very nice, very happy, but I am very broken. Volkan hoş geldin. Volkan daha önce sen gelmemiş miydin ya? Abone olmuştun sanki. Volkan. Senle biz Valo oynamayacak mıydık? Yeah, but you don't say me. I angry you, you say me. But later önce miydi? You don't say me your boyfriend have you are angry. What say me? Have you once boyfriend? Huh?
Şimdi kimse. But you say me all önce hangisiydi ya? Dur bak. But you are before have my boyfriend say me. But now say nothing my boyfriend every time. I don't understand. What man? Are you understand? Okay. But you talk to me. Sakın unutma. Unutma ne demek? O kadar şey burada unutmayı bilmiyorum. Do not forget. Don't forget. Don't forget. Okay. Secret. Every time talk to me. Every time speak me. Okay. Secret. I game my game name Control Gaming. Playing and finishing, but very a little mission. Baran konuşmana dikkat et, yabancı olmadı bir kişi geliyor. Ayrıca gelebilirler. Dünya çapında tanınmış olurum. Ayrıca sen de biraz küfürlü konuşmayı bırakman gerekiyor. Yazdıkların, dalgaların. Artık kaç yaşına geldim, büyüdüm, bu gibi şeyleri bırak. Olur mu? Beyefendi olmaya başla ki seni de sevelim, seni de sayalım. Bak girer girmez yazdığın tek kelimeye bak. Olsun, 12 yaşındasın işte, daha 7 değilsin. 12 yaşında öğrenmeye başlayacaksın saygıyı, efendiyi. Bugün gördüm bir tane kız dedesine diyor, dede gel diyor, bunu alalım. Bunu bana ver. Ulan nasıl sinirlendim. O senden kaç yaşında biliyor musun? Suratını tokatı yapıştıracaktım. Emri vaki konuşma. Alabilir miyiz diyeceksin. O senin deden.
Öğretemiyor aileniz. Sonra geliyorlar bize patlıyorlar. 12 yaşında belki daha küçük. Dede bunu yap, dede şunu yap, dede yere yat. Koskoca adamla dalga geçer gibi hareketler yapıyor. Oyun kralı hoş geldin. Ben olsaydım o çocuğu var ya taka tuka döverdim. Benim kardeşim var mesela, artistlik yapıyor bazen, tokatlıyorum onu. Benim kardeşim asla bir büyüğe el kol hareketi yapmayacak. My phone is charging zero. Yeah. Güzel hatırlattı, şarja tak. Arkadaşlar yayında ne oynayalım onu hemen bir açıklayın. Valo oynayacaksak Valo oynayalım. Oynamayacaksak başka bir oyun seçelim. Ben şarj aletini buraya getirdim. Sonra geri mi götürdüm? Baran bu arada Baran burada mısın? Bak çocuklarla oynuyorum diye bana kızıyorlar. Diyorlar ki hala küçük çocuklarla, veletlerle oynuyorsun diyorlar. Büyüklerle oyna ki kanalın daha düzgün bir hale gelsin diyor. Bu gibi davranışların yüzünden bak benimle kavga ediyorlar. Böyle şeyler yapmayın. Bırakın bu işleri. Kendinizi biraz büyümüş gibi görürseniz, büyümüş gibi davranırsınız. Şimdiden başlayın. En azından efendi olun oyun oynarken en azından öyle yapın. Yani saygılı oynayın, eğlenmek için oynayın. Ama küfürle eğlenilmez. Ben size söyleyeyim. Ben Baran seni seviyorum biliyorsun. Ama işte bazen edepsizliklerin oluyor. İyi bir çocuksun ama öğrenmen lazım.
Bu arada şarj aletini bulamadım diyecektim, gözüme çarptı, görüyor musun? Diğeri de 12 yaşındasın diye kendini böyle küçümseme. 92 logo hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Kendini küçümseme çünkü 12 yaşında aklı düzgün olanlar da var. Efendim oyun kralı. Böyle efendi gibi konuşan, oyununu oynayan çok şaşırdığım insanlar var. Ayrıca sen 12 yaşında gibi durmuyorsun. Yani ne yazdın da mesajın geri çekildi? Ege bakalım biraz konuşalım da. Oynarız oynarız Valorant. Belki akşam oynarız. Baran'ın iki yazısı mesajı direkt silinmiş de. Niye acaba? Bak burada chatte de görünmüyor zaten de. Allah'tan YouTube'dan chat okuyorum. Ceza yedi herhalde. Ay halihazırda çok şey olsa var ya çok güzel olur ya. Şu ikinci monitör işini halletseydim muhteşem olacaktı ama ikinci monitör işini halledemedim. Ege oyunda ekle beni şimdi de. Girer girmez birlikte bir ısınma turu atalım. Aa Kayra hoş geldin. Kayra bak Baran da burada ama ceza yedi sanırım chatte.
Aha o da yedi. Kayra sen de mi ceza yedin? Arkadaşlar büyük harfle yazmamaya çalışın. Bir de spam yapmayın. Bundan sonra çünkü Streambot'a bıraktım. Direkt banlıyor yani. Otomatik. Ne yazdın da sildin? Ana güncelleme gelmiş. Tüh. İnşallah yeniden başlatma istemez yine. Kesin başka bir şey yazmışsındır, onu yazmamışsın. Oğlum sen ne çakal adamsın. Baran yayında banlı değil ya, oyunda banlı. Baran'la oynamayacağım bundan sonra. Oyunun cıkkını çıkartıyor. Toksiklik yapıyor. Kayra'yla bir ranket kasmışız, hiç sorma. İki tek onunla girince çok güzel geçiyor. Bir yeniyoruz bir yeniyoruz. Evet banladım seni oyundan. Sen yeni hesap açtıydın zaten. Birkaç tane hesabım var. Biri banlı olsa niye sen? Oh be, kurtulduk komple senden ha. Yaşasın, kurban keselim. Hadi Kayra bir Baran'ın keyfini yapalım. 3 ay kendi bilgisayarımdan giremiyorum. Oh! Baba hay hay yavaş küçük elit beni tubi elit beni kaynanamı yama kaynanamı yama oh. Eğlenelim hoppa, Baran yok, Baran yok, yeah. Ne ayıp oluyor, ne ayıp oluyor, senin yaptığın ayıp değil miydi yayında yaptığın? Burada senden büyük şey var. Bak Secret de hemen eğleniyor. Secret.
Secret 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 secret. Ya akıllı bir çocuk olsan yanımda uslu durursun. Sen şimdiye mod olurdun Baran. Seni mod yapmayı planlıyordum ama baktım gevşekleşmeye başladım. Böyle salça olmaya başladım millete. Kızmaya başladın, laf söylemeye başladın. Küfür edene küfürle karşılık vermeye başladın. Toksiklik yapmaya başladın. Eğleneceğiz diye sürekli bombayı çözmeyip böyle tık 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 şeyler yapmaya başladın. Yok, olacaksa Kayra senden daha iyi olması lazım. Oyunda iyi Baran ama şeyde hemen bozuyor kendini. Biri bozuk gördüğü zaman sesi kapatmak yerine onunla konuşup böyle kavga etmeyi tercih ediyor. Bak ben bir küfür duyduğum anda kardeşim diyorum, seni sesini kapattım haberin olsun diyorum. Eğer küfür alttan yazarsa zaten biliyorsunuz ki hem sesi yazıyı muteleyebiliyoruz hem de bildirebiliyoruz. Yazılı bir şekilde küfür etti diye bildiriyorum. Ceza yiyorsa yiyordur, yemiyorsa da ben yazıyı görmüyorum bundan sonra zaten. İkisini de kapatıyorum. Yapmanız gereken bu iken siz yazıya karşılık veriyorsunuz, uzatıyorsunuz. Ya da sesliye karşılıklı küfür veriyorsunuz, uzatıyorsunuz. Bu arada güncelleme var. Ben şu an güncelleme yapıyorum arkada. Valorant'ın güncellemesini yapıyorum. O yüzden bekletiyorum. Kayra da ayrıca güzel bir izleyici ya. Sadece izlesin ya. Bırak oynamasın. Bir diğeri de Baran, bunlar ne yapıyor biliyor musun? Bunlar geliyor oyuna giriyor, izleyen yok. Ben kime izleteceğim kardeş? Hepiniz oyuna geliyorsunuz, yayını izleyen yok. Ben bu yayını kime yapıyorum? Yemin ediyorum bu chat'i kapatacağım. Sadece oyun oynayacağım. Kimseyi de dinlemeyeceğim ha. İzlemek isteyen varsa izlesin, izlemek istemeyen de kalsın. E tamam, ben bir kişi için mi ya? Burada 5 kişiyle oynuyorum. Baran bir kişi izliyor. O da Kayra benim diyor. Diğerlerine diyorum ki siz niye açmıyorsunuz diyorum. E diyor Valorant'tan hepiniz. O zaman oynama kardeşim. Çık git. İzlemeye geç. Biz adamlarla oyun oynuyoruz diye adam diyor ki yayını izleyin. E ben ne yapacağım burada? Kendime mi oynayacağım? Kendime oynasam daha iyi olacak.
Bazen izlemediğini nereden anlıyorum? Chatten yazı yazıyorlar ya. Cevap vermedikleri zaman direkt anlıyorum. Arada böyle yap. Baran, Kayra. Chatten onlara tek tek yazı yaz. İsimlerini söyle, etiket at. De ki şöyle yapsın, böyle yapsın falan filan de, biz o zaman anlarız zaten izleyip izlemediğini. Bak bazen Baran tilt adamlar geliyor buraya. Hani ben sürekli oynamıyorum ya, oyunda çok iyi değilim böyle. Umurumda da değil zaten, iyi oynamayı da istemiyorum. İşte geliyorlar, yok sen bilmiyorsun, yok sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Öyle insanlara atmam lazım. %83. Ben hala varım. Hangi anlamda Ege sen hala var? Bak bir ara oyun kralı mıydı? Yayın kapandı dedi. Bir müddet sonra yayın kapanıyor. Ben onu da çözemedim. Yayın durduk yere kapanıyor. Benim haberim olmuyor oyunda olduğum için. İzlediğiniz zaman mesela abi yayın kapandı diyebiliyorsunuz. Benim farkında olmuyor. Oyundakiler bana söylediği zaman farkına varıyorum. Çünkü arka planda kaldığı için. Bir anda internet kesiliyor. Niye kesiliyor bilmiyoruz. Ondan kaynaklı. Secret, are you here? Evet. Güncelleme tamamlandı. Valorant'ı başlattım. Üst kat komşu geldi. Yeah, I am listening. Are you understand me, Secret? Komşu. Komşu. Bu taraftan geçebileceğin kadar boşluk bırak ha. Geçen sıfırlamışsın, geçemedim ya. Ha, ona da söyle de. Sen mesela önden geliyor mu? Tamam.
No was little bit. Hayır, biraz öğrenmiştim. Evet, dinliyorum. Öğrenmiştim. Yeah, but you understand me. I very... Merak ne demek? Merak. Bunu nasıl okunacağım? Curiosity. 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 Merak ediyorum. I wonder. I wonder. Ama böyle oluyor, wonder. I wonder. Emre hoş geldin. Sen o zaman derse gideceksin tahminimce. Sen derse gideceksin, biz Valo'ya gireceğiz. Bu arada Valo açık. Arkadaşlık isteği gelmiş. SDI kim? SDI. Altın bir de. No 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 no. Yanlış atıyor. Bu SDI kim? Ege sen misin Ege? Okay, Secret, I waiting you. I later coming to play the game. Aleykümselam. Bir saniye. Konuşmayın benimle. Bekleyin. Bugün büyük bir şey yapacağım. Kulaklık takacağım. Diğer kulak HyperX'i takacağım. Canım HyperX'te oynamak istedi. Biraz değişiklik olsun. Hep aynı, hep aynı olmasın, değil mi? Arkadan zaten ses geliyordu. Onu bir indirmek lazım. Sesim geliyor mu? Ses geliyor mu ses? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Dur, sizin gelmiyor. <laughs> Yine ayar yapmam. Ses sticker. Secret no spam. Ses ses. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, şu an senin de geliyor, tamam.
Tamam, ben de şimdi çık gir yapacağım. Ben şimdi yayını kapatacağım. Valorant yayınını illa YouTube'a geri döneceğim. Bir saniye bekler misin?
Tamam.
Evet arkadaşlar, diğerleri de gelmek istiyorsa hemen ekleme işlemlerini yapsınlar. Ben de o arada yayını tekrar başlatayım. YouTube'u kapatıp öteki oyuna Valorant'ta açayım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.